Selamünaleyküm arkadaşlar. Erhan Kocaoğlu ben. Bugünkü konumuz Yamaha Waverunner 3 95 model arkadaşlar. Bunu baştan çekemedim. Aldım. Bunu hayata döndüreceğiz inşallah. Şöyle şuradan geçeyim. Ah. Benzin deposunu falan şey yaptım, temizledim. Birkaç şey eksik. Kumanda telleri. Motorunda da problem vardı. Uzun süre yatmış. Kilitlenikti motor. Jetini de söktüm. Jetin içinde pervanede impeller diyorlar buna. Bir şey yok. Rulmanını değiştireceğim. Şu içindeki şey yamulmuş. Bu geçme içine ama belki sonra da biraz aldırırsak düzeltiriz. Jeti söktüm. Burada kırık vidalar var. Bunları falan tamir edeceğim. Bunu yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bunu aldım. Bujiler yoktu üzerinde. İçine su girmiş. Söktüm. Birinin sağlamdı. Sağlam gibiydi yani silindirin. Samsun'da Hakkı Usta var. Ona gönderdim. Gömlek giydirdik birine. Motoru topladım. Şimdi göstereceğim size. Dedim ki yani bu boya yapacağız. Restorasyona sokacağız bakalım. Şimdi motoru burada arkadaşlar iki zamanlı 700 cc motoru var. Şimdi buna böyle bu beyni, elektronik beynim, buji kabloları. Şimdi şeyden buldum multimetreyle stop etme ve şey anahtarı var arkadaşlar. Bu şuraya geçecek toplarken bu ısı sensörü, su girişi, bu egzozdan suyu veriyor. Şu üst kapı contaları falan değiştirmedim, egzoz contasını falan. Şu içinde marş motorunun dişlisi var. Marş motoru aynı motosiklet marş motoru gibi şurada. <clears throat> Otomatiği var. Bir tane daha dişli volanın arasında çarpan. O dişliyi kaynakla yaptım. İki dişi kırıktı. Gravür aletini yaptım. Şu an şey yapıyor arkadaşlar. Sökelim. Şöyle karbüratör var makine üzerinde. Bu citle teli var. Bu da gaz. Tek karbüratör arkadaşlar. 2 piston. 81 mm piston çapı var. Ben bunu topladım. Daha hiç marş yapmadım. Bak Usta'ya giydirdik. Hatta burada keselim videoyu. Yaptırdıklarımı birkaç kısa video attı. Onları göstereyim size içine nasıl silindir giydirdiğimizi. Oradan devam edelim. Ekleyeyim bu araya.
Ha bunun abi. Bak şuraya gömlek yaptık abi. 81 milim. İşte yapılan gömlek. İşte yapılan gömlek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Erhan abi. Bu yapılan gömlek. Bu orijinal honlanmış gömlek. Şunun abi yüzünü de sildik. Makineye bağlamışken. Bunu honladık. Bu eskisi orijinali. Bu yaptığımız gömlek. Bak görüyor musun abi? Bir tane de kafa sekmanı yaptım buna. Bir tane de yedek sekman verdim sana. Sadece bu pistona ait. Yani al. Görüyor musun abicim? Böyle. Aynen. Bunu sen böyle güzel kaliteli yağla alıştıracaksın. Sadece sekman bu pistona ait kafa sekmanı. Öbürlerini kurtardık. Bir tanesini çıkaramadık bu ciddi olanı. Çıkarınca işte yeni sekman yaptırdık abi. Tanesi 500 lira istedi. Biz iki tanesini 500 lira verdik. Bir de yedek. Pimini de çaktık. Bu kadar baba. Benim yapacağım daha bir şey yok buna. Bunu güzel yine sarıyorum. Eski contalarını da kestiriyorsun. Ah, şu yedek sekmanı da koyuyorum buraya. Tamam mı abicim? Yedek sekmanı da burada. Güzel yine sarıyorum. Şuraları koyacağız ki yunmasın.
Ondan sonra motor geldi, aldım. Topladım. Sekmanları çift sekman bir de geçirmeye biraz zorlandım ama çok da uğraşmadım yani, geçirdim, topladım aynı şekilde. Burada yağ pompası var. Şöyle göstereyim. Yağ pompası vardı, bir de yağ bidonu var ayrıyetten. Şunu iptal edeceğim. Yağlı benzin direkt vereceğim. Öyle yapıyorlarmış. Şurada şu şeyden şey alıyor. Yağ çekip şuralardan iki şeyden yağ enjeksiyonu yapıyor. Yani deposuna yağsız benzin koyuyorsunuz. O yağ enjeksiyonunu kendisi yapıyor. Bunu iptal ettim. Yağ deposunu da iptal edeceğim. Şayet çalışırsa. Şimdi bu arkada kaplini falan var işte. Bu Grang'ında bilyalarında hiçbir sıkıntı yoktu. Hakkı Usta Birini hornladı, kurtarır dedi. Birinin sekmana gömlek girdi içine krom. Ve sekmanları değişti. Hatta bir tane de yedek sekman göndermiş. Uygun fiyata yapıyor. Hatta pistonda çatlak varmış. Onu da kaynattı. <laughs> Alüminyum kaynağına pistonu kaynattı. Şimdi ben bunu topladım. Buralara tırpan bujisi takmıştım. Bunun bujileri kitapçıklarına baktım. Kitapçığı yok da internetten baktım yani. Nerede buji? İki tane NGK'nın BR8HS modeli bujisini aldım. Şimdi bu bujileri takacağız arkadaşlar. İlk defa sizinle beraber yapacağız marş. Kısa bir süre çalıştıracağız. Ondan sonra suyla deneyeceğiz. Buradan su verip bakalım çalışacak mı? Yamaha 61X kodlu motor. Şimdi şunları, bujileri şeyden şu tarafa atalım. Şeyi çıkardık. İki tane şey aldım. Bu benzin girişi, bu geri verişi. Yani sürekli fazlalığını buradan atıyor benzini. Tekrar depoya. Bakalım deneyeceğiz. İnanın daha hiç marş vurmadım. Bu arada bujileri almadan fazla masraf yapmayayım diye kompresör saatinde bunları ölçtüm. 120 PC'nin ikisi de eşit. Üzerinde bir basınç verdi. Şeyler. Evet. Bunlar biraz büyükmüş arkadaşlar. Tırpan bujisinden şeyler tutma yerleri. Sıkalım. Yani kompresörü iyiydi. Yani çok da aşırı mükemmel değil ama Hakkı Usta'yı da tanıyanınız vardır. Bu motorlu testere grupları falan var Facebook'ta. Orada mükemmel işler yapıyor adam yani. Gerçekten sanatkar. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ekonomiye can vermek için. Dediğim gibi bu 95 model. Bujiler yoktu üzerinde. Birkaç parçasını çalmışlar. İşte kumanda telleri çalmışlar Allah'tan sadece. Bir de bujileri bujisi bırakmışlar. Su girmiş. O yüzden birini bozmuş pistonun. Birini Hakkı Usta kurtardı. Hornladı sadece. Birine gömlek giydirdi. Şimdi arkadaşlar sıktık. <clears throat> Tamam. Bunları sıktık. Şimdi bunlar 1 ve 2 zamanlaması. Hangisi acaba fark ediyor mu? Fark etmezdir. İki pistonlu sonuçta. Bakalım belki de fark ediyordur. Şu uzunu bu tarafa takalım. Arkadan geliyor. Şeyi de buraya takalım. Şimdi bakalım ilk marş sizinle beraber yapacağız. Şimdi şunu benzine, yağlı benzin. Husqvarna'nın yağısı var içinde. Şeyleri, pistonları da yağladım zaten, bilyeleri falan. Bakalım erecek mi? Evet, şey erdi zaten.
Biraz daha koysaymışız iyi olurmuş arkadaşlar. Evet, şimdi değdi. İçine indi. Şimdi bu start stop, bu birbirine değerse stop ediyor arkadaşlar. Kutup başı taktım böyle. Şimdi bakalım, artı bu, eksi de bu. Allah'ın izniyle çalıştıracağız inşallah. Ondan sonra jet skimizi toplamaya devam edeceğiz. Bakalım, çalıştıralım. Şöyle atalım. Bismillah diyelim. Evet. Şöyle. Çekemedi benzin galiba. Evet, uçları. Arkadaşlar biraz benzin ekleyelim arkadaşlar buna. Öyle deneyelim. Biraz benzin ekleyelim. <clears throat> Şöyle. Biraz da yağ koyarız. 2,5 litre 50 gram koyarız. Biraz da fazla yağlı kullanalım. İlk şeyde pistonların alışması için. Yeterdir sanırım. Şöyle benzin bidonu, alüminyum. 50 gram da yağ atalım içine. 2,5 litre ortalama yarım. 60 atalım hatta. Biraz fazla olsun. Bu Husqvarna'nın yağı arkadaşlar içindeki. 4 kiloluk alıyorum. Evet, şimdi çalkalayıp masmavi oldu. Az duman özellikli bir sentetik yağ. İnşallah Allah'ın izniyle çalıştıracağız.
Evet. Şeylerimizi salalım arkadaşlar. Bu alttaki giriş, diğeri de şey dediğimiz gibi. Evet. İçine girdi. Şöyle tutalım. Ciltleri kapatabilsek. Bir kişi daha olsaydı yanında iyi olurdu. Şöyle ayağımla şey yapalım. Evet. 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 Bunlar daha ısınmadı. Bir daha deneyelim. Stop arkadaşlar. Start. Duman oldu biraz. Biraz karbüratör bakımı yapmak isteyecek sanırım buna. Evet, su verip deneyelim. En iyisi. Evet, biraz ısındı şeyler. Şöyle şuraya alalım şimdi. Evet arkadaşlar.
Evet. Bakalım. Şunları yine saralım benzinimizin içine. İçinde yosun olmasın da. Evet, çok güzel girdi. Şimdi suyumuzu açacağız. Kümi bağlantımızı yapacağız. Eksi. Bakalım. Hemen şey yapayım. Bir kere düzgün çalıştıralım bakalım şunu. Şöyle suyu açalım şimdi. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, suyumuz atıyor oradan. Bir yerden su kaçağı yok sanırım.
Evet, çok güzel. Evet, şurada bir delik var burada. Buna bir Japon süreriz. Yaparız. Evet arkadaşlar. Evet. Bu kadar basit. Evet, içindeki su da boşalsın. Benzini boşaltalım hatta. İçindeki. Şu karbüratördeki benzin de boşaldı. İnşallah çekiyordur kamera. Evet. 10 numara 5 yıldız.